Perdekor Tekstil, Kenan Erçevik ben. bin dokuz yüz yetmiş iki Bursa doğumluyum. Perdekor Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı olarak devam etmekteyim. Perde sektörüne bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında babamız başlamış. bin dokuz yüz doksan yılından itibaren de Kenan Erçevik olarak ben perde sektörünün içindeyim. Uzun zamandır bu sektörle birlikte biz de kendi firmamız olarak günün şartlarına göre ilave yatırımlarla devamlı büyümekte. Perdekor Tekstil, perdelik kumaş tasarımı, üretimi ve ihracatında kısa sürede lider konuma gelmiştir. Üretimin yüzde ellisini dünya genelinde otuz beş ülkeye ihracat etmektedir. Abdullah Burkay İnşaat'ı niye tercih ettik? Abdullah Burkay'a sonsuz güven ve itimatımız söz konusu. İyi ki tanımışız, iyi ki tercih etmişiz. İlk günden bugüne, bundan sonra yapacağımız yatırımda, ilavelerimizde kesinlikle ve kesinlikle başka bir firmayla görüşme dahi yapmayı düşünmeyiz. Yapılan işten memnunuz. Daha sonraki süreçlerdeki oluşabilecek ufak tefek de olsa sıkıntılarda ilgisi ve alakası bizi haliyle çok mutlu ediyor. Kalite ve hız konusunda çok çok memnunum. Bütçe uygunluk konusunda her şeyin bir bedeli var. O bu bedel de Abdullah Burkay'da zaten olur.